Merhabalar, bugünkü deney eğitim setimiz ise e, bina dış cephe eğitim seti. E, şimdi bina dış e, cephe eğitim setinin devre şemasına bakacak olursak, e, yalıtım malzemesi olarak e, T bir ve e, T bir alt, T altı iç alt, T iki dış üst ve T yedi iç üst olmak üzere e, önde şekilde görüldüğü gibi iç, iç kısım, dış kısımda iki adet termokupl ve e, iç kısımda ise iki adet termokupl olmak üzere dört adet termokupl olarak sıcaklık ölçümleri vardır. Daha sonra e, e, malzememizin kesit alanına bakacak olursak duvarın e, görmüş olduğumuz gibi en dışında iç sıva var, içinde iç sıva var. Daha sonra ytong e, kullanılmış ve daha sonra kaba sıva, file ve e, yalıtım malzemesi olarak X P S kullanılmış ve en üstte de dekoratif sıva yapılmıştır. E, malzeme kullanmış olduğumuz bina e, dış cephesinde en üstte sekiz santimetre kalınlığında e, beton kullanılmaktadır. Altta ise sekiz milimetre, sekiz santimetre e, temel e, uzaklık bulunmaktadır. Daha sonra cihazımıza bakacak olursak toplam dediğimiz gibi e, yalıtım malzememizin üzerinde dört adet termokupl, bina e, dış tarafında iç ve dış olmak üzere iki tane e, termokupl ölçümü ve binanın diğer tarafında bir, bir adet e, termokupl olmak üzere ve binanın da son, en son kısmında, son tarafında ise bir tane iç tarafında bir tane termokupl olmak üzere sekiz adet termokupl olarak sıcak ölçüm yapmaktadır. Ve bunların amacı da ısı kaybını hesaplamak içindir. Şimdi cihazımızı çalıştıracak olursak ilk önce dış kapağımızı kapatmamız gerekiyor. Dış kapağımızda yalıtım malzemesi olarak e, X P S kullandık. Yalıtım malzememizi her tarafını sıkıştırıyoruz. Daha sonra ana şalterimizi açıyoruz. Açtığımız halde sıcaklık ölçümlerinizi e, panelden de ne yapıyoruz? Görüyoruz. İki farklı, toplam sekiz farklı sıcaklık değerleri var. Şekilde görüldüğü gibi. Daha sonra ısıtıcıyı çalıştırıyoruz. Isıtıcıyı çalıştırdığımız zaman e, birazdan e, sıcaklık değerlerinin, çünkü içerisinde vantilatör olduğu için sıcaklık değerlerinin arttığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi T bir değerlerinde artış, T iki değerlerinde artış, T üç değerlerinde artış. Yani genelde sıcaklık değerleri artış olmaya başladı. Şimdi birinci deneyimize gelecek olursak sistem ısı kaybı deneyi. Yani e, bütün sistemin e, ısı kaybı deneyini kullanacağız ve burada yalıtım malzemesi olarak e, X P S kullandık. Yani alanımızda demek ki X P S'ye göre yapacağız. Deneyin yapılışında e, gelecek olursak bütün sigortalar açık konuma getirildi. E, rezistans anahtarı açarak rezistansın aktif duruma getirdik. Daha sonra iç ortam ve dış ortam sıcaklığının rejime girmesini bekledik. Bekledik. Daha sonra ölçülen değerleri tabloya kaydettik. Şimdi e, görüldüğü gibi ünitede kullanılan yapı malzemelerinin ısı iletkenlik katsayıları verilmiş. Ytong'un, e, ve izolasyon, izolasyon malzemesi, izolasyon malzemesi X P S mi, yani ne kullandıysak, X P S kullandıysak verilmiş. Kaba sıvanın, ince sıvanın ve betonarmenin ısı iletkenlik katsayılarını verilmiş. Daha sonra yapı malzemelerinin kalınlıkları da verilmiş. Biz buradan e, Q eşittir, yani duvardaki toplam ısı kaybı eşittir toplam ısı aktarım katsayısı çarpı T beş eksi T sekiz, yani iç ortamın sıcaklığı eksi dış ortamın sıcaklığı. Bunları paneldeki ekrandan ne yaparak T beş ve T sekizi bulabiliyoruz. Mesela T beş bakıyoruz kaç olmuş? otuz iki nokta beş. Burada e, ölçülen değeri T beş yerine malzemesi X P S olduğu için otuz iki nokta altı yazıyoruz. Daha sonra dış ortam sıcaklığı T sekiz. Bakıyoruz T sekize yirmi dört nokta yedi. Rezistans set sıcaklığı demek. Set sıcaklığı otuz dört dereceymiş. Yazıyoruz. Toplam duvar yüzey alanı. Şimdi sistemin toplam duvar yani alanını hesaplayacağız. Toplam alanını hesaplayacak olursak burada sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta altmış altı demek, yani üst yüzeyin alanı demek, şu duvarın alanı demek. iki çarpı sıfır nokta altmış altı çarpı sıfır nokta beş ise sağ ve soldaki duvarın alanı demek. sıfır nokta seksen sekiz çarpı sıfır nokta beş ise arka taraftaki duvarın alanı demek. Alanımı biliyorum zaten. bir nokta altmış sekiz. A toplam alanını biliyorum. T beş T sekizi biliyorum. E, sıcaklıklar yazdık. U'yu da R'yi e, bir bölü R'yi artı, yani R'yi demek iç duvar yüzey ısı direnci ile dış duvar yüzey ısı direnci zaten bize verilen bir değerdir bunlar. Bu da, bunlara bilinen bir değer. R'yi ise D bir bölü lambda bir. D bir neydi? Kullandığımız malzemeler. Yani ne kullandık biz mesela? İzolasyon malzemesi olarak X P S kullandıysak dört bölü izolasyonun ısı iletkenlik katsayısı neymiş? sıfır nokta yirmi altı. dört bölü sıfır nokta yirmi altı artı dört bölü sıfır nokta yirmi altı artı D iki ne? D iki ne kullanmışız? Ee, kaba sıva diyelim. E, kaba sıva ne? on beş. on beş bölü sıfır nokta seksen yedi. Yani böyle gidiyoruz. Kaç tane böyle değişkenimiz var? beş tane. beş tane değişkenimizi bulup R'yi buluyoruz. R'yi de burada buraya yazdıktan sonra biz ne yapıyoruz? Toplam ısı katsayısını burada buluyoruz. Toplam ısı katsayısını bulduktan sonra da U'yu bulduktan sonra da toplam ısı kaybını da buraya ne yapıyoruz? Hesaplamış oluyoruz. İkinci bir deneyimize gelecek olursak farklı yalıtım malzemeleri için ısı kaybı deneyi. Yani burada da aslında her şey aynı. Sadece ısı yalıtım olarak X P S yerine e, burada görmüş olduğunuz gibi e, X, e, E P S'yi koyuyoruz. Ve e, diğer bir önceki deneyin akışındaki aynı şeyleri yapıyoruz. E, sadece burada toplam alanı ne yapıyor? Değişiyor. Buradaki toplam alan da E P S kullandığımız için sıfır nokta kırk dokuz çarpı sıfır nokta kırk dokuz. Diğer yöntemlerin hepsi aynı şekilde gerçekleştirmektedir. Yani paneldeki sıcaklıklar zaten e, iç ve dış sıcaklıklar hepsi belli. Ekranda ne yapıyoruz? Bakıyoruz.
Birim duvar ısı kaybı e, deneyine gelecek olursak, birim duvardaki ısı kaybı deneyi ise sadece sağ tarafta bulunan ısı kaybı deneyi için geçerlidir. Ve sağ taraftaki ısı kaybı deneyi için de farklı malzeme ne kullandıysak onun e, alanına göre yapılıyor. Orada da hani X P S kullandıysak ya da E P S kullandıysak onun alanına göre yapılıyor. Biz ilk başta E P S kullandı, X P S kullandığımız için toplam alanı yine tek farkı, diğerlerinden farkı birim duvar alanını, yani birim duvar alanı olarak sıfır nokta altmış altı çarpı sıfır nokta beş olarak hesaplanmıştır. Yani A toplam sıfır nokta otuz üç milimetre bölü kare olarak hesaplanmıştır. Yani e, birim e, birim e, duvardaki diğerlerinden farklı olarak sadece alan değişti. Diğer yöntemlerin hepsi aynı e, gerçekleştirildi.